Başkanım, e, buradaki olayları biraz anlatabilir misiniz rica etsem?
Merhaba, Doğa İçin Sanat Derneği adına buradayız. Akbelen'de yine yeniden bir aradayız. Akbelen'de bu yedinci gelişimiz. Daha önceden Akbelen'in nasıl havasını, toprağını, ormanını korumak için mücadele ettiğine tanıklık ettik. Onlarla birlikte dayanıştık. Daha sonra onların ağaçları kesildiği zaman ne kadar kahrolduğunu, nasıl acı çektiğine şahit olduk. Onlara yardım edememenin acısını içimizde duyduk. Bugün de tekrar umudu yeşertmek adına bir aradayız. Umuyoruz ve diliyoruz ki ve çabamız o yöndeki Akbelen eski günlerine dönsün. Akbelen'den bu yağmacı, sömürgeci, rant anlayışı elini eteğini çeksin diyoruz. Onun için buradayız. Destek için ve birlik için.
Sizden
Merhaba, Azime Çeker. Akbelen'den elinizi çekin. Havama, suyuma, toprağımıza dokunmayın. Teşekkür.
sizden bir iki cümle alalım.
Kazım Pekşen, Doğa İçin Sanat Derneği. Aynı zamanda Malatya Çevre Platformu üyesiyim.
Güzel.
Cerattepe'den Kaz Dağları'na, Malatya'dan İkizköy'e kadar ülkemin her yanında bu vahşi madenci politikalardan vazgeçilmesi ve doğamızı, havamızı, suyumuzu, yaylamızı tahrip eden bu anlayıştan vazgeçip bu vahşi maden şirketlerinin artık evlerine dönmesinin zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu konuda ülkemiz çok yoruldu, halkımız çok yoruldu ve arkadaşların da söylediği gibi yaşamın gereği doğanın da yaşaması bizim yaşamımızın devamı anlamına gelecektir. Teşekkür ederim.